Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sizlere tam müstakil 3+1 açık mutfaktan oluşan, aslında kısmen ayrı mutfaktan oluşan havuzlu villamızın tanıtımını yapacağız bugün. Hemen arka cephemizde gördüğünüz kendisine ait müstakil havuzlu güzel bir villamız var. Onun haricinde şöyle arka tarafa doğru gidelim. Oranın da bahçesini göster istersen. Tamamen kendisine ait bahçesi, havuzu ve otoparkı bulunuyor buranın arkadaşlar. Yine dışarılarda da duvar aydınlatmaları aynı zamanda tamamen muhafazakar bir şekilde kapatılmış. Kendinize has, özel hissedeceğiniz bir villa arkadaşlar. Şöyle dış cephede de güzel taşlarımız var, doğal taşlarımız. Bunlar da uzun ömürlü oluyor. Yerlerde de alt kısımlarda da fayanslarımız var. Onlar da suya dayanıklı. Güzel deprem yönetmeliği ve ısı, ses ve deprem yönetmeliğine uygun arkadaşlar burası. Aynı zamanda iskanı, bütün belgeleri alınmış, hazır vaziyette satışa sunuldu. Bu tarafa doğru gel Batuhan. Giriş yapalım villaya doğru. Hemen buradan engelli çıkış rampamız da bulunuyor. Burayı bu şekilde değerlendirmişler. Güzel düşünülmüş. Önde de güzel bir verandamız vardı. Aynı zamanda bir adet de otoparkımız var. Bölge olarak ise burası villalar bölgesi olarak geçiyor. Efeler bölgesi villalar bölgesi olarak geçiyor. Villamıza giriş yaptım. Hemen karşımda beni karşılayan güzel bir vestiyerimiz var. Onun haricinde bizi salondan ayıran, bağımsız ayıran güzel bir dikmelerimiz var. Böyle burayı ahşap olarak salondan ayırmış giriş kısmını. Hemen burada da güzel bir misafir lavabomuz var. Alt kısımda zeminde bulunuyor. Onun haricinde şöyle köşeden al böyle. Burada da arkadaşlar güzel bir genişçe salonumuz var. Aynı zamanda TV ünitesi bulunuyor. Asma tavan ve led spot aydınlatmalar mevcut. Buranın ışığı sen mi kapattın?
Arkadaşlar bu arada şunları da göstermeden gitmeyelim. Evden çıkış dediğimizde şöyle panjurları göster. Akıllı ev sistemine sahip. Bunu telefondan da yönetebiliyorsunuz. Tekrar eve giriş dedim arkadaşlar. Panjurumuz, elektriğimiz, lambalarımız komple otomatikmen açıldı. Burada da dediğim gibi kısmen bağımsız bir mutfağımız var salonda. Mutfak boyutumuz da gayet geniş, ferah, havadar bir yer. Burada da rahatça hareket edebileceğiniz bir alanımız bulunuyor. Malzeme kalitesi açısından da güzel. Antrasit ve ahşap tonları hakim. Mutfağımız da gayet kullanışlı diyebiliriz. Salon boyutumuz da güzel arkadaşlar. Aynı zamanda verandaya, balkona çıkış sağlayabiliyorsunuz. Ben bir üst katımıza çıkıyorum. Yine sol tarafında gördüğünüz aydınlatma ve süs olarak güzel bir dekorasyon yapılmış solunda. Yanlarda da sensörlü merdiven aydınlatmaları bulunuyor. Üst katımızda da antrede güzel bir gergi tavan yapılmış. Gayet şık duruyor. Arkanı da göster istersen. Burada da güzel bir tablomuz var. Etrafı güzel led ışıklarla donatılmış, güzel. Şık bir görüntü sağlamış. Arkadaşlar bütün odalarımız ebeveyn banyolu. Burada da ana yatak odası diyebileceğimiz güzel geniş bir odamız var. Bir adet de ebeveyn banyomuz var arkadaşlar. Oda boyutumuz gayet geniş. Yatak, dolap vesaire hepsi rahatlıkla sığabilir buraya. Banyomuz da geniş. Gayet ferah. Bir diğer yatak odamıza geçelim. İkinci yatak odamız burada. Aynı şeyler burada da var. Burası oraya göre tabii ki biraz daha küçük. Ama genel anlamda geniş odalarımız ve ferah. Burada da bir adet daha ebeveyn banyomuz var. Arkadaşlar bir diğer yatak odamız da burası. Burada da yine ebeveyn banyosu var. Aynı zamanda yatak başlığı da konulmuş buraya. Güneye bakıyor. Tamamen güneş alıyor zaten burası. Bir adet de küçük bir balkonumuz var hemen arkada.
Yine burada da güzel bir ebeveyn banyomuz var. Tamamen han kapısı gibi olmuş burası da. Gayet güzel. Kullanım alanı geniş. Arkadaşlar villamız dediğim gibi tam müstakil, kendisine ait bağımsız, havuzlu ve otoparklı. Buranın fiyatını da burada belirteyim. 5 milyon 750 bin TL pazarda açık bir şekilde satışa sunuldu. Buraya sahip olmak için Mustafa Emlak'la iletişime geçebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.